Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala rasulillah Sürekli ve ilmuhaldeki şartlarına dikkat edilerek kılınan bir namazın sonunda elbette Allahu Teala'dan sevaplar elde ediyoruz, cehennemden kurtuluyoruz ama bir de gözle görülür maddi beklentilerimiz de var. Birincisi ben mümin adamım kulluk yapıyorum şuurunu her gün tazelemiş oluruz. İkincisi namaz bu şartlarda ilmu hal kitaplarındaki ciddiyetiyle kılındığında kötülüklerden ve çirkin ağızdan kurtarır. Üçüncüsü Müslüman ahlakta sürekli terakki eder. Daha ahlaklı, daha ahlaklı, daha ahlaklı olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beş vakit namaz kılmayı günde 5 defa bir derenin kenarında yıkanmak gibi gösteriyor. Nasıl 5 defa banyo yapan adamda bir kir olmaz 5 defa camiye giden veya evinde hanım seccade üzerinde namaz kılan birisinde ahlak sürekli yükselir 10 sene öncesine göre 10 sene sonrası sürekli terakki etmiş olur ve namaz Müslümanlar arasında ülfet ve beraberlik ruhunu sürekli canlı tutar ve bir başka özellik de keder, sıkıntı, dert azalmaz. Ama Müslüman keder içinde, sıkıntı içinde boğulduğunu hissetmez. Namaz sayesinde derin nefes alır. Her gün beş defa Ya Rab diyen, Sübhane Rabbiyel A'la diyen bir insanda dert olur, sıkıntılar olur, aile sıkıntısı olur ama o onların düzeyinde kalmaz yukarıdan bakar olaylara. Dolayısıyla namaz bize cennet kazandırdığı kadar dünyada elle tutulur, gözle görülür gelişmeler de sağlar. Yeter ki namaz dediğimiz şey ilmu al kitaplarındaki kalitesi üzerinden yapılsın. Velhamdülillahi rabbil alemin.